Devlet sırrına vakıf olmak Hayyam'a kaldıysa yazık bu devlete. O ya gökyüzüne bakar mest olur, ya rubayı okur divane olur. Oldu olacak. Sultan Melikşah bundan sonra fermanlarını beyitlerle yollasın.
Ben gökyüzüne bakar, kainatın sırlarını ve kendimi görürüm. Kendini bilmeyen anlamaz. Rubailere hisleri neşrederim. Ruhu hislere değil, hırslara esir olanlar anlamaz. Nice cevherler çamur içinde görünür. Arif olan çamuru değil, cevheri görür. Eğer çamuru gören göz varsa, onun gözünü çirkef kapladığındandır.